Ya tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kızıl. Bugün beş yüz olmaya çalışacağız. Aa, olamaz. Ve bunu iki dakikada yapmaya çalışacağım. <gasps> Ya şerefsiz. Fuck. Oh fuck. Oo. Hadi kralı yiyelim. Kral nerede? Kralı gidemiyor. Kral o mu? Nerede kral? Aha. Kralım yerim sizi kral. Fuck the fuck the fuck. Fuck the shit the fuck. İki dakikada yapmaya çalışıyoruz bu arada. Videoda bir dakika olmuş. Siktirim. Ben krala gidiyorum. Ananı. Lan lan! Fuck. Just fuck. Fuck fuck. Ben videoyu bitireyim. Evet, iki dakika oluyor, video olamaz. Om omukus. Bam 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 bam. Daradan. Ya abi buna kötü bak. Um, arkadaşlar video iki dakika oldu. Başaramadık, intihar edeceğim. Yemin bunun olsun. Hayır. Arkadaşlar görüş ananız. Arkadaşlar görüşürüz. Başaramadık.